Selamlar, ben Mustafa. Videoya dilencilikle başlamak istemiyorum ama bu seri için inanılmaz çaba sarf ediyorum ve serinin devamlılığı için sizin yorum ve like'larınıza ihtiyacım var. Şimdiden teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi 15 yıllık Knight Online serüvenimin ardından 2 yıllık bir ara vermiştim ve tekrardan oyuna başlama kararı aldım. Aslında bu karar benim için çok riskli bir karardı ama gerçekten Knight Online'a başlayacağım için heyecanlıydım. Bir de bu kadar patch geride kalmak beni daha da heyecanlandırdı diyebilirim. Baksana 2300, 2400, bu bir işaret. İşaret. Neyse, ben patchlerimi attıktan sonra cash alma ekranına geldim. Cash alma ekranına geldiğimde 3200 cash'in 568 lira olduğunu fark ettim ve artık yapacak bir şey yoktu. Bu 3200 cash'i almamız lazımdı. Hatta üstüne bir 2 GB daha çekecek. Önemli değil. Hallettik. Hallettikten sonra cash'lerimizi Altar 3'e ilk girişimi yaptım. Altar 3'e girerken robotun bana robot olduğumu sorması ve sorgulaması gayet ilginçti aslında. Bir şekilde karakter oluşturma ekranını hallettikten sonra oyuna giriş yaptım. İlk başta almam gerekenlerin Disk Premium, Genie ve Autopet olduğuna karar verdim ve biraz daha cash'im kalacaktı tabii ki de. Bunları aldıktan sonra yavaş yavaş Premium kırdırma bölümüne doğru gittim. Premium'umuzu kırarken... Ne? Ha, tamam, Premium kırınca böyle oluyordu, doğru, şimdi hatırladım. Ama asıl süre şimdi başlamıştı. Şu andan itibaren çok hızlı olmalıyım. Çünkü DC Premium'um aktif. Biraz ayarlara bakalım. Raid'i kapat, Whisper'ı kapat. Tamamdır. Game Options'tan distance'ı kıs. Bankada bu arada iki tane Old Rock buldum. Bir tane de Warrior Ring vardı. Birkaç geniye falan vardı ama onları kullanmayacağım. Şimdi ilk yapmam gereken canavarları çok hızlı kesip level atlamak için gidip bir tane silah almak. Tabi bu silahı giyemeyeceğim muhtemelen ama birkaç level atladıktan sonra rahatlayabilirim. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Hızlıca takılarımı giyip town attıktan sonra worm'lere doğru gitmem gerekiyor. İlk worm'ü kestim. Güzel. Şimdi benim için en az 3 level lazım. Çünkü şu andan itibaren bir chat görevi açılacak ve bu chat görevinden deli gibi XP gelecek. Sadece şunu unuttuğumu fark ettim. Return Supply Token ve gidip Pulcino'dan onları kırdım. Artı da %20 XP'mi aldıktan sonra Looter'lara doğru gitmeye karar verdim. Çünkü orada bir chat görevi vardı ve 15.000 XP alacaktım. İkincisini kesip kitabımı aldıktan sonra Billboard'a doğru devam ettim. Önce buradan chat görevimi çektim. Ondan sonrasında Billboard Trust'ı verip neredeyse %500'e kadar XP verdi bana. %592 XP aldıktan sonra her canavarda ikişer level almaya devam ettim ve 13 level oldum. 13 level olduğum gibi statlarımı verip Patrick'teki ve şu güzel sarışın kadındaki görevlerimi almaya başladım. Onun haricinde bir de yavaştan skill'leri açalım dedik. Neyse, ben skill'leri açtıktan sonra önümde bir engel daha vardı. Sadece Cowl engeli. Çünkü Cowl görevini yapmadan bildiğiniz gibi otomatik pet'i envanterinize koyup kırdıramıyordunuz. 13 level'a kadar açılan bütün görevleri yaptım ve toğundan hepsini alma vaktim geldi. Şimdi ise o çok özlediğim Rıfkı'nın doğma vakti.
Alsana mama babacık al. Neyse, verdiğim görevlerin üstüne bir tur daha görevleri alıp Folk'tan devam ettim. Werewolf, Vulture, Gavolt derken artık elime geçerli bir item alma vaktim gelmişti. Ben de hızlıca itemi çektim. 2, 3, ananı sikeyim. Neyse dur bir tane daha alalım. Artı 2, artı 3, artı 4, artı 5. Güzel, yeterli. Evet, sıra folk görevleri ve elmalarda. Birkaç akrep daha, iskelet, zombi, kurt adam ve son olarak da köpekleri öldürdükten sonra artık level'ımı alıp Luferson'a geçme vaktim gelmişti. Evet, burada da hızlı davranmalıydım. Hemen görev itemlerini çekmeye başladım. Teslim edip karakterimi 47 level'a kadar getirdim. Bankada 10 M'lik takı bulduğumu varsayarsak hala 10 M kârdaydım açıkçası ve şu an takıları toplamaya başladım. Ortalama takıların fiyatı 5 milyondu. Platinum Earring, Belt of STR ve Amulet of STR'yi aldıktan sonra Iron Impact arayışına çıkmıştım. Pazarda uygun fiyata bir Iron Impact bulamadığım için full atıp satıcı bulmaya karar verdim. Ve sonunda adamın bir tanesi 80 milyona Rep 1 satmaya çalıştı. Ben de ona 79'a pazarda var, 77'ye ver deyip en klasik pazar taktiklerinden birini uyguladım. Ve işe yaradı. Artık Rep 1 Iron Impact'imi alıp takmanın vakti gelmişti. Mustafa, sıra fabriklere geldi dediğinizi duyar gibiyim. Çok uzun zamandır serverlara girmediğim için oyunda 30 dakika artı 8 fabrik set aradım. Ama en sonunda pazardan çekmeye karar verdim ve bence fiyatı uygundu. Şu an bulunduğum konumda 3-5 M'yi düşünmem gerçekten çok saçma olurdu. Neyse, ben 47 level olup bütün farm setimi dizdikten sonra fabriklerimle beraber Luferson'a doğru yola çıkayım. 2 int eksik verdiğim için göğsü 49 level'da giyeceğim. Bu bir sorun değil. Şimdi en azından kaba taslak bir atağıma bakayım. 1299 mu? İlginç. Ama bu bir işaret gibi. Korkmayın korkmayın. Video daha bitmedi. Özete gelecek olursak bugün bolca canavar kestik. Aynı zamanda level atladık ve farm itemlerimizi dizdik. Serinin daha ilk bölümü olduğu için böyle bir giriş yapmak istedim. Onun haricinde açık kamera ve anlatımlı farm slotları videom da kesinlikle gelecek. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Elinizde büyüdüğümü kabul ediyorum. Yıllardır yaptığım içeriklerin özgünlüğünden hiç şüphe duymadım. Tek eksiğim video atma konusundaki istikrarsızlığımdı. Ve bunu çözdüğümü düşünüyorum. Her ne kadar bir daha oynamam dediysem de Kürkçü dükkanıma tekrardan geri döndüm. Ve beni böyle karşılamanız çok güzel. Yıllardır beni izleyen abilerim, ablalarım ve kardeşlerim. Desteklerinizi esirgemediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Umarım 2016 yılından beri yaptığım işin hakkını verebilmişimdir. Ve sizden en azından birkaç saat güzel vakit geçirtebilip günün yorgunluğunu atmanızda faydam olduysa ne mutlu bana. Şu an sadece sizinle sohbet edip iletişim kurmayı özlediğim için bunları söylüyorum. Ve daha fazla duygusallaşmayacağım. Videolardan arkadaşlarınıza ve oyun içerisindeki dostlarınıza bahsederseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür eder ve esenlikler dilerim.
Tamam. Bundan sonra başka kısım yok. Söz veriyorum ama söyleyecek birkaç bir şeyim daha var aslında. Kamerada da hem videoda beni görün diye görüntüyü açtım. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Açıkça söylemek gerekirse çok keyifli girdim bu işe. Gerçekten keyifli girdim ve tamamıyla modum yerinde girdim. Okul hayatım falan neredeyse bitti oldu. Yani o tarafla ilgili çok bir şey kalmadı. Ve onun haricinde artık tamamıyla YouTube'a yönelmek istediğim için bu içerikleri yapmaya devam edeceğim. Knight Online sıfırdan serisini bu tarzda ilerletmeye belki de devam edeceğim. Belki de devam etmeyeceğim. Ama Knight Online'da bir sıfırdan serisi devam edecek. Haberiniz olsun. Gem kırma videoları, artı basma videoları, şans oyunu videolarının hepsi devam edecek. Yani onları normal eski video tarzında çekmeyi düşünüyorum ve bunun hala da hala keyifli olabileceğini düşünüyorum. En azından siz beni daha öncesinde izlediğiniz, bildiğiniz için belki benim tepkilerimi hala merak ediyorsunuzdur. Malum yaş da büyüdü. Gayet keyifli keyifli Knight oynamaya devam edecekmişiz gibi. Sadece sizlere bir şey daha sormak istiyorum arkadaşlar. Yani şu dönemde ben bazen videoları izliyorum YouTube kanallarında ama çok böyle özgün bir içerik göremiyorum. Evet, genel anlamda aslında yapılacak çok fazla bir şey yok ama sürekli yapılsa da aynı tarzda yapılmaya devam ediyor ve bu tarzı artık değiştirmeyi, bu tarzın artık değişmesinde öncü olmak istiyorum biraz da. O yüzden sizlerin de kendi fikriniz varsa o fikirleri yorumlarda belirtin. Ben de ona göre videolar çekmeye devam edebilirim. Yani bu benim için bir sorun değil. Baktığınızda daha önceki serilerde ya Mustafa neden oyunu geri bıraktın, yine mi server değiştirdin falan diyordunuz. Evet, server değiştiriyorum, yayıncıyım. İstediğim server'a geçiyorum. Yani zaten ana oynadığım Destan Olympia ve Altar'dı. Onun sonrasında diğer serverlarda çok farm için oynamıştım ki şu an Altar'da da farm için oynuyorum. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bir konuya <laughs> yani değinmek istiyorum yıllardır. MPR'ki arkadaşlar, Allah'ın adını verdim. Kur'an evliya çarpsın çıldıracağım. Takmayın ya. Allah aşkına takmayın ya. Ya ne alakası var abi ya? Gözünü seveyim, ne alakası var? Yani 10.000 tane keseceksen 5.000 tane kesiyorsun o canavarı. Ne alakası var ya? Yazıyorsunuz yorumlara, bir şey söylüyorsunuz. Oyun içerisinde de takıyorsunuz ama takmayın abi. Saçma yani. Gerçekten saçma ya. Havada beleş slot dönmüyorsan ne MPRek takması? Bak yıllardır şuna açıklık getirmek istiyorum. Artık kaç yaşına geldim, sakalım da çıktı. Artık dinlersiniz herhalde.